Ya ben astral olayını ben böyle şey yapamıyorum.
Astralle ilgili var mı hikayen?
Birebir çıkamıyorum. Daha Yusuf Güney <laughs> falan oğlum.
Nasıl yani? Ne yapıyorsun peki?
Ya rüyalarım çok fazla astralli oluyor benim. Batu'yla beraber olmadan önce on, on gün önce falan Batu ve ailesiyle oturduğum bir ilişkide olduğumu Batu'yu arkadan görmüştüm. Aslında astral yapmışım geleceğe.
Aa,
Güneş öğretmenime gittik. Biz doğum tarihlerimizi veriyoruz. Bütün değerlerimiz aynı. Ya soyadlarımız bile evli olmamıza rağmen aynı.
evet onu diyecektim.
Birlikte.
Aslında siz e, yani başka şeyde berabersiniz aslında.
Evet, başka bir evrende beraberiz. Ben yengeçim, yengeçin en etkilenebileceği, en karşıt burcu Oğlak. Batu Oğlak burcu.
Peki evlilik ne zaman?
Ay evlenmişim. <laughs> Bilmiyorum ya. Hiç öyle onun enerjisini bozmak istemiyorum. Oraya böyle yoğunlaşmak istemiyorum.
Niye ya? Bizim e, şeyde hep böyle şey vardır.
Düşünmek istemiyorum.
Evlilik ne zaman, çocuk ne zaman olur? Ne yaparsınız, çocuk düşünür müsünüz falan filan diye.
Hiç hiç düşünmem hiç. Aa, çocuk düşünüyorum. Belki de evlenmeden çocuk düşünüyorum. Orası değişebilir.